Çocuklar nerelerdesiniz? Bu okul otobüsüymüş. Hadi bir daha baştan koş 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 koş. Koşun. Kim nerede belli değil. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Anne.
Alttan üstten. Kay oradan.
Burada zıplamam.
Hadi koş bir daha. Şuraya girsene Ceren, Ceren bak bana. Bak şuraya girsene, orası ne öyle? Rengarenk bak. Gir oraya Defne, Defne şuraya gir. Bak. Şuraya kız Defne. Şu renkli çubuklara gir.
Burada. Hep
Kıza vuruyorsun Eren, dikkat et.
Volkan var. Ben de geliyorum. Hoş. Ben buradan geçebilirim. Soğan halkası.
Soğan halkası mı?
Evet bizim Evet.
Onu da mı yiyoruz?
Benim kafam
Biz neredeyiz?
Oyun alanındayız. Oyun alanındayız. Ay, özel bir park.
Nerenin oyun alanı bu?
Merhaba. Çekil çekil. Aa. Çıkıyorum. Ben buradan buraya geçeceğim. Merhaba. Gel gel burada kaydırak var. Aa! Suya, hadi suya gidelim. Korkuyorum. Burada kaldım. Sen de gidelim. Burası böyle. Burası. Hayır, o tırmanma. Defne. Ben burada kaldım. Yardım et. Atlıyorum. Atla. Gel elimize. Hadi. Ama.